Ben bir Beşiktaşlı olarak ve bu kulübün başkanı olarak ister miyim en iyi oyuncularımdan birisinin hem de transfer sezonu bile gelmeden takımdan ayrılmasını? Ama kendisinin bu, bu, tavırlarından sonra da oyuncudan devre arasına kadar profesyonel yükümlülüklerini yerine getirmesi, antrenmanlara çıkması ve maçlarda görev almasını istedim. Kendisiyle birebir de uzun uzun da konuştuk. Oturduk bir daha konuştuk bir daha konuştuk. Bu taraftarım benim kulübün hepimizin onu ne kadar sevdiğini, ve en azından bu taraftar için de olsa devre arasına kadar sahaya çıkıp en iyisini yapmasını gerektiğini söyledim. Kendisini bu kadar bağrına basan Beşiktaş taraftarı ve takımdaşlık yaptığı arkadaşları için bile olsa en azından devre arasına kadar kimseyi yarı yolda bırakmamasını da rica ettim. Ama Rafa bu konuda şu ana kadar olumlu bir adım atmadı. E bundan sonra da ayrılmak istiyorsa devre arasında çıkış şartı olarak kulübümüzü tatmin edecek bir fesik bedeli olacağı da kendisine net bir şekilde ifade edilmiştir karşılıkta Rafa'nın menajeri tarafından 3 milyon euroyu getireyim bizi hemen bırakın diye bir cevap gelmiştir. Komik bir cevap gelmiştir. Tekrar söylüyorum. Burası Beşiktaş. Bu kulüpte oyuncular kendi şartlarını dikte edemez. Bu kulüpte hiçbir futbolcu ben şu kadar para getirdim gidiyorum da diyemez. Bir oyuncu Beşiktaş'tan ayrılacaksa şartları Beşiktaş belirler. Son sözü de Beşiktaş söyler.